Ve Voice Gaming'den herkese merhabalar.
Merhabalar.
Kaçıncı bölümdeyiz Fatih?
23 mi 24 mü? 24 değil mi?
Dedin, yanlış söyledin. 24. bölümdeyiz. Bugün son bölümü çekiyoruz. Belki bölüm olmayacak. Çünkü her şeyi patlatacağız dostum. <laughs>
O zaman başlayalım mı?
Bir dakika dur bekle. Evin içi patlamayacak biliyorum. O yüzden biraz daha TNT düşeyim buralara.
Ben de geleyim.
Gel kanka TNT düşelim biraz.
<laughs> Seni bekliyorum.
Kanka acıyorum yalnız biliyor musun bu eve?
Ben de ne emekler verdik be.
Ama bundan sonra ne yapacağız? Belli haritalar oynayacağız. Daha zevkli olacak bence.
Daha öğretici olacak diyelim.
Evet, Minecraft için özel haritalar.
Çünkü burada biraz daha yaptığımız şeyler önemliydi.
Sadece burası özgün kişisel zevklerimiz için kurduğumuz bir haritaydı. Orada başkalarının kişisel zevkleriyle oynayacağız.
Yani ayrıca çok şanslıydık bu haritada falan. Çok çabuk elmas bulduk.
En çok sizlere acıyacağım dostum. Bak hemen çıkacaklar dışarı.
<laughs> İşte
Öldünüz oğlum. <laughs> Ulan tuhaf stikler. Hemen kaçtı bir tanesi.
kendi odama da koyuyorum ya.
Ben de senin odana koyacağım.
<laughs>
Ha yattım yanlışlıkla.
Ayberk ben seninkine koyuyorum.
Ne demek lan ben seninkine koyuyorum? Ne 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 ne. Yeter lan hadi. <coughs> Buraya da voice yazdık. Gayet güzel durdu.
Geleyim mi?
Fatih gelme. Git devrenin başına, sana çek diyeceğim, çekeceksin.
Ben iyi çekerim.
Fatih patlat yavrum.
Bir dakika. Dur dur dur. Bekleyelim azıcık. 5'ten geriye
Ya da lan bir dakika, ok atınca patlıyor muydu bunlar?
düğmeli sistem yapalım.
He lan, atalım oku ikimiz de aynı anda. Bir dakika deniyorum. Patlamıyor. Düğme yapacağız mecburen.
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Bir dakika şöyle bir şey deneyelim. Şuraya düğme koyacağız. Ondan sonra bir ateşleyeceğiz. Aynı anda ok atalım ileriden. Pıçık pıçık desin ondan sonra.
Nereye atalım?
Bir dakika şurada bir deneyin de böyle mi oluyor? Ha çap adam. Patlama. Neyse tamam. Gel kanka şimdi şuraya bir düğme koyacağız.
Nasıl koyacağız? Sen anlat.
Şöyle bir şey yapalım mı? Şuraya koyalım mı? Bir tahta yardımıyla. Ya da dur dur dur. Bak bak. Şuraya bir şey daha yapalım.
Devre mi döşeceğiz kanka?
Aha. Çak kızıltaşı. O da değil. Hiçbir kızıltaş kullanmadık ya. <laughs> Koy düğmeyi oraya. Üstüne kapat hatta.
Elde düğme yok usta. Ya ne kapatıyorum, patlayacak az sonra ya.
Düğmeyi ben koyuyorum. Tamam, sen koydun.
Ne böyle tutturması var. Gel gel aynı anda. Gel.
<laughs>
3, 2, 1 dediğinde atacağız. 3, 2, 1.
Peki.
Lan tuttur lan. Bence tutturuyoruz ama.
Buradan şey mi çalışır ya? Devre mi çalışır?
Çalışmaz ama bir saattir tutturuyoruz.
<laughs> Bak bak bir de şimdi vuralım. Gel gel.
3, 2, 1. <laughs> Ya. Ya. Allah Allah.
Aa,
Voice Gaming.
Voice. İşte bu ya. Bize de bu yakışır.
Ne demiş Kanuni Sultan Süleyman?
Ne demiş?
Bu dünyada kimin neye kaldı ki demiş. Böyle dememişti de ben böyle. Bir obsidyen kaldı bak.
O bak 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 büyü masasına bir şey olmadı. Hala duruyor burada.
Neyse Fatih. Son selamımızı.
Havai fişek de yapalım mı?
Son selamımızı vereceğiz gel. Boş ver be ya.
O zaman son selamla.
Gel vagonda giderken gidelim.
Vagonu kullanmadık ya.
Verelim. Al şunu. Lan gidiyor, vagon gidiyor. Heh.
Aldım. <laughs> Creative'dayız zaten, neyin?
Tamam kanka. Bin vagona.
Bir dakika, bilmem lazım. Evet.
Elini aldıysan ben basıyorum gazı.
Bas.
Arkamdan gel. Eline al şeyi.
Vagonu mu?
Ve arkadaşlar son bölümden de herkese hoşça kalın diyoruz. Yeni serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Gel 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 yanıma gel.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Esen kalın. Geri gidiyoruz bak.
<laughs>
Neyse tamam, hadi görüşürüz.